Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda harita mühendisliği bölümünü sunacağız. Harita mühendisliği bölümü adı üstünde biliyorsunuz ne iş yaptığını. Harita mühendisleri nerede çalışır? Ben bununla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Harita mühendisleri kamuda da önü açık bir meslek, onu söyleyeyim. İşsiz kalmaları, hani işsiz kalma riskleri yok. Mühendislik dalları içinde en rahat iş imkanı olan dallardan biri. Harita mühendisliği. Harita mühendisleri hem kamuda hem özel sektörde iş bulabilirler. Kamuda iş bulabildik. Kamuda nereler var? İşte tapu kadastroda, işte belediyelerde iş bulabilirler. İmarla ilgili her yerde iş bulabilirler. Mimar, özel sektörde, inşaat şirketlerinde bina, baraj, köprü, yol yapımı, karayolu gibi birçok alanda iş bulabilirler. Yine Karayolu Genel Müdürlüğü'nde iş imkanı bulabilirler. Sınava girip sınavı kazandıktan sonra kendileri iş bulmaları çok kolay. İşe girmeleri çok kolay. Kendi iş yerlerine, kendi bürolarını açabilirler ya da bir mimarla ortak bir büroda da çalışabilirler. Harita mühendislerinin önü açık. Kazançları da iyi. Şimdi ben daha çok harita mühendisliğinin tercih edecek adayların tercihleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Tercih ederken nasıl bir yol izleyecekler? Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi dikkat ederseniz ben burada şey açtım, işte veriler açtım. Bu verilere nereden ulaştım diye merak eden arkadaşlarımız vardı. Ben bu verilere YÖK Meslek Atlası'ndan ulaşıyorum. 2020 verileri, 2018'in, 2019'un verilerine de son 3 yılın bütün verilerine ulaşabilirsiniz YÖK Meslek Atlası'ndan. Nasıl yararlanacağınızı çoğunuz bilmiyorsunuz. İşte sürekli bana mesajlar da geliyor. Hocam işte benim başarı sıramı, benim bu kadar netim var, benim puanım ne olur, benim başarı sıram ne olur diye bana sorular geliyor. Arkadaşlar ne ben ne başka bir arkadaşım sizi başarı sıranızı, puanınızı hesaplayamaz. Siz Google'dan giriyorsunuz. 2020 verilerine göre işte puan hesaplama siteleri var. Oralardan hesaplamalar yapıyorsunuz ama onlar çok doğru hesaplamalar değil. Yani ben de yapamam. Çünkü benim elimde de öyle bir veri yok. Benim hesaplama yapabilmem için ÖSYM'nin elindeki tüm verilerin benim de elimde olması lazım. Maalesef böyle bir imkan da yok. Onun için ne yapacaksınız? Sadece bu verilerle işte netlerinizi karşılaştırabilirsiniz. Orta öğretim başarı puanınızı karşılaştırabilirsiniz. Şöyle Burada işte orta öğretim başarı puanınızı, netlerinizi karşılaştırabilirsiniz. 3 aşağı 5 yukarı bu netlerle bu işte bundan düşük olmasın orta öğretim başarı puanı. Yani bundan düşükse de şu netleriniz yüksek olsun arkadaşlar. Çünkü bir de mühendislik programlarında başarı sırası şartı var biliyorsunuz. Başarı sırası şartı ne? Mühendislik programlarını tercih edecek kişilerin tabii bazı bölümler ziraat, balıkçılıkla ilgili bölümler muaf tutuldu. Bunun dışındaki işte bölümlerin mutlaka ilk 300 bini mühendislik programı tercih edecek adayların ilk sayısal alanda ilk 300 binin içinde olması gerekiyor. Tabii YÖK özel üniversiteleri serbest bırakmıştır. Özel üniversiteler senato kararıyla o başarı sırası şartını daha yüksek belirleyebiliyor. Bunu da bilin. Şimdi tercih yaparken ne yapacaksınız? Tercih zamanı tercih yapacaksınız. Tercihlerinizi yaparken tercih etmek istediğiniz üniversiteyi YÖK Meslek Atlası'nda Net Sihirbaz'ın bölümüne basın. Ben orayı kullanıyorum. Başka yerler de var ama ben en çok orayı tercih ediyorum. Orada daha ayrıntılı bilgilere ulaşabiliyorum. Oradan işte netlerinizi karşılaştırabilirsiniz. Üniversitenin üstüne şöyle tıkladığınızda, yani şuraya tıkladığınızda Yıldız Teknik Üniversitesi'ne bastığınızda ayrı bir sayfa açılıyor. O sayfada Yıldız Teknik Üniversitesi ile ilgili tüm bilgilere, işte öğretim kadrosundaki işte kaç tane öğretim görevlisi var, kaç tane kayıtlı öğrencisi var, mezun sayısı ne, mezunların demografik bilgileri, son yerleşen kişinin profili, ayrıca yerleşenleri kız erkeğe göre, ayrımına göre, işte ortaöğretim başarı puanları, o kadar çok bilgi var ki buradan bakarak aslında çok doğru bilgilerle çok doğru tercihler yapabilirsiniz. Zaten sizin tercih, yani ders çalışmanız kadar doğru tercih yapmanız da çok önemli. Çünkü tercih yaptığınızda yanlış olduğunda bu sizin bir yıl kaybetmeniz demek. Bir yılda çok önemli. Hayatınızdan gidecek ve bir daha elde edemeyeceğiniz çok önemli bir dönem. Yani sizden geçen her geçen gün sizden gidiyor. Sizden gitmesi demek, sizden önce mezun olacak kişinin sizin önünüzde olması demek. Sizin kaçıracağınız fırsatlar demek. O yüzden doğru tercihlere bir an önce yerleşmeye bakın. Bu verileri kullanın. Şimdi öbür üniversiteleri gördük. Yine Kocaeli'de, Osmaneli, Artvin, İzmir, Gebze, Necmettin Erbakan Üniversitesi. Bakalım yine işte Harran, Tokat, Konya, Mersin, 19 Mayıs, Karadeniz ve Çanakkale Üniversitesi olmak üzere üniversitelerimiz var.
En son yerleşen kişi tavan puanımız Çanakkale Üniversitesi'ne yerleşen kişinin puanı. Bir de tercih yaparken şu puana bakmıyorsunuz. Şu başarı sırasına göre tercih yapın arkadaşlar. Daha doğru tercihler yaparsınız. Tabii bu taban dedik. Yani en düşük puan. Bu puandan da işte 984 değil de 982 iseniz, 980 iseniz yerleşmeniz çok da hani yerleşmemek gibi bir durumunuz olmaz. Mutlaka yerleşirsiniz. Zaten bu puanınız 300 bine dayandı mı, 300 bininci olduğunuz mu yerleşemez. 300 bin bir bile olsanız yerleşemiyorsunuz. En son tavan 300 bin. Yani 300 bininci kişi yerleşebilir ama siz şu puanınızı biraz yüksek tutun. Bakın görüyor musunuz? Bilmiyorum. İşte bu puanlarla bu kişi buraya yerleşmiş. Arkadaşlar şöyle bir şey var. OBEP'inizi nasıl hesaplayacaksınız? Bu OBEP'inize de dikkat etmeniz gerekiyor. Orta öğretim başarı puanınızı. Diploma notunuzu 5 ile çarptığınızda şu puanları elde edersiniz. Ek puanınızı nasıl hesaplarsınız? Ek puanınızı da şöyle hesaplarsınız. 400,25'i 0,12 katsayısıyla çarparsanız, bakın burada 0,12 katsayıları var. Bu sayıyla çarptığınızda sizde gelen en son puanı, yani size gelen ek puanı da hesaplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ek puanlarla işte ek puanınız bu netlerle yerleşip yerleşemeyeceğinize bakabilirsiniz. Tavan puana bakalım. Neydi? Yıldız Teknik Üniversitesi'ne yerleşmiştik. 93.424 tavan başarı sıramız. Taban başarı sıramız 299.984. Bu aralıktaysanız tercih yapın. İnşallah gelir. Doğru tercihler yaparsınız. Tercih yaparken arkadaşlar bana da sorabilirsiniz. Ben bu konuda sizden ücretsiz size rehberlik edebilirim. Yine bir de tapu kadastro bölümü var. Bunu da tanıtmak istiyorum. Tapu kadastro bölümü yine arazi ölçümleriyle ilgili bir bölüm. Arazilerde yine tapu kadastroda çalışabilirsiniz. Kamuda, belediyede çalışabilirsiniz. Mühendislerle çalışabilirsiniz. Şehir planlamacılığıyla ilgili, kentsel dönüşümle ilgili bir alan. Bu alanda çalışanlar yine kendi bürolarını açabilirler. İnşaat şirketlerinde, kamuda çalışabilirler. Gayrimenkul şirketlerinde çalışabilirler. Aslında iş alanınızı kendiniz belirlersiniz. Kendinizi ne kadar geliştirdiğinizle ilgili bir bölüm. İki tane üniversite var. Ankara'da Hacı Bayram Veli Üniversitesi ile Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi öğrenci almış. En son yerleşen kişi, yani tavan puanımız, son yerleşen tavan puanımız 365.000. Arkadaşlar bir de bu mühendislik programı değil, mühendislik olmadığı için başarı sırası şartı da yok. İstediğiniz sıradaki arkadaşınız yerleşebilir. Yeter ki şu sınırda olun. Yani 365.139. olun.
140. Olunca, 365.140 olunca yerleşemez miyiz? Yerleşemeyebilirsiniz. Hatta 365.139 bile yerleşemeyebilir çok talep olursa. O yüzden bu başarı sırasından biraz işte 130 olun, 138'seniz daha garantili olur. Ama yükselebilir de düşebilir de. O talebe, o yılki talebe göre olur. İşte alınacak öğrenci sayısına göre olur. Tavan puanına bakalım arkadaşlar. Hacı Veli Bayram Üniversitesi almıştı Ankara'da. Tavan puanımız, tavan başarı sıramız 0.12 katsayısıyla 66.873. Tavan puan, başarı sıramız 365.139. Bu aralıktaysanız tercih yapın. Arkadaşlar tercih yaparken demiştim, bana da sorabilirsiniz. Ben bu konuda sizden ücret almayacağım. Sadece tek bir şartım var. Eğer yerleşirseniz, benim yaptığım tercihlerle işte size verdiğim listeyle yerleşirseniz, sizin yerleştiğiniz sonuç belgesini istiyorum. Oradan bilgilerinizi kapatın. Yani işte resminizi açık bırakabilirsiniz ama diğer bilgilerinizi kapatarak bana atarsanız bunu bir video yapıp yayınlayacağım. O yüzden benim ücretim de bu olacak. Ayrıca sizden videomu beğenmenizi, kanalıma da abone olmanızı istiyorum. Abone olmanız benim için önemli. Abone sayımı arttırmak istiyorum çünkü düşük. Çok da ilgilenemiyorum. Yoğun çalıştığım için kanalımda çok ilgilenemiyorum. Video çekmekte de biraz başarısızım. Ama rehberlik konusunda size yardımcı olabilirim. Bu konuda iyiyim. Bu konuda kendime güveniyorum. Artı sorularınız varsa sorularınızı yanıtlarım. Ben meslek ve kariyer danışmanıyım. Yani uzmanlık alanım bu. Bu alanda yüksek lisans yaptım. Bu konuda size yardımcı olacağıma inanıyorum. İnşallah da yardımcı olurum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.